4. sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 238 metnimiz arkadaşlar huzur. Aşağıda huzur kelimesinin anlamı verilmiştir. Sizce huzur nedir? Huzur ailemizle, sevdiklerimizle güzel vakit, iyi vakit geçirmektir. Huzur kelimesini ifade ettikleri kişiden kişiye değişebilir. Arkadaşlarımızla paylaşalım. Evet, huzur kelimesini ifade ettikleri kişiden kişiye değişebilir. Çünkü insanların değer verdikleri, mutlu oldukları anlar ve sebepler birbirinden farklılık gösterebilir. Evet, metnimiz huzur. Bir gün halkı tarafından sevilen bir kral, huzuru en güzel resmedecek sanatçıya büyük bir ödül vereceğini ilan eder. Yarışmaya çok sayıda sanatçı katılır. Günlerce çalışırlar, birbirinden güzel resimler yaparlar. Sonunda eserleri saraya teslim ederler. Tablolarına bakan kral sadece ikisinden hoşlanır. Ama birinciyi seçmesi için karar vermesi gereklidir. Resimlerden birinde sükunetli bir göl vardır. Göl bir ayna gibi etrafında yükselen dağların görüntüsünü yansıtmaktadır. Üst tarafında pamuk beyazı bulutlar gökyüzünü süslemektedir. Resme kim baktıysa onun mükemmel bir huzur resmi olduğunu düşünüyordu. Sayfa 239. Diğer resimde de dağlar vardı ama engebeli ve çıplak dağlar. Üst tarafta öfkeli bir gökyüzünden yağmurlar boşanıyor ve şimşek çakıyordu. Dağın eteklerinde ise köpüklü bir şelale çağıldıyordu. Kısaca resim işte huzurlu gözükmüyordu. Fakat kral resme bakınca şelalenin ardında kayalıklardaki çatlaktan çıkan mini minnacık bir çalılık gördü. Çalının üstünde ise anne kuşun örttüğü bir kuş yuvası görünüyordu. Sertçe akan suyun orta yerinde anne kuş yuvasını kuruyordu. Harika bir huzur ve sükun örneği. Ödülü kim kazandı dersiniz? Tabii ki ikinci resim. Kralın açıklaması şöyleydi. Huzur, hiçbir gürültünün, sıkıntının ya da zorluğun bulunmaması ve sıkıntının olmadığı bir yer demek değildir. Huzur, bütün bunları içinde bile yüreğimizin sükun bulabilmesidir. Sayfa 240, birinci etkinlik. Yukarıda altı çizili kelimenin anlamını tahmin edelim. Daha sonra tahminlerin doğruluğunu kontrol edelim.
Evet, sanatçı, yeteneğini icra eden kişi. Sözlük anlamı güzel sanatların herhangi birinde yaratıcılığı olan yapıtlar veren, tahminim doğru. Şelale, akarsu, büyük çağlayan, çavlan, tahminim yanlış. Engebeli, yolun girintili çıkıntılı olması, engebesi çok olan ya da engebesi olan inişli yokuşlu yer doğru. Sükunetli, sabırlı, durgun, dingin, hareketli, hareketsiz, tahminimiz yanlış. Metinle ilgili sorular. 1. Kral yapılan resimlerin kaç tanesini beğenmiştir? 2 tanesini beğenmiştir. Kralın beğendiği birinci resimde sanatçı neler anlatmıştır? Sükunetli bir göl ve bulutlarla huzuru anlatmıştır. Kral hangi resmi beğenmiştir? Hangi resim ödülü kazanmıştır? Önce ilk resmi, daha sonra ikinci resmi beğenmiştir. İkinci resim ödülü kazanmıştır. Bu resimde gürültü ortasında huzurlu olmak gösterilmiştir. 4. Krala göre huzur nedir? Zorlukların arasında bile yüreğimizin huzur bulmasıdır. Üçüncü etkinlik, okuduğunuz metnin içeriğine uygun bir başlık vererek yazalım. Başlığımız arkadaşlar bana göre huzur. Sayfa 241 4. etkinlik. Aşağıdakilerin hangisinde huzur metni ana hatlarıyla verilmiştir? Evet, burada arkadaşlar birinci bölümde ana hatlarıyla verilmiştir. Kral huzuru en güzel resmedeki sanatçıya büyük bir ödül vereceğini ilan eder. Kral yarışmaya katılan resimlerden sadece ikisinden hoşlanır. Resimlerde huzur iki farklı ortam üzerinde alınmıştır. Ödülü ikinci resim kazanır. Beşinci etkinlik. Kralın beğendiği resimde aşağıdaki ayrıntıların hangisi yoktur? Buradaki birinci görsel yoktur. Sayfa 242 6. etkinlik. Aşağıdakilerden hangileri okuduğunuz metnin için söylenebilir? İlgi çekici bir olay anlatılmıştır. Olmuş ya da olması mümkün olaylar anlatılmıştır. Sizce huzur metni aşağıdakilerden hangisinde örnek olarak gösterebilir? İlgili kutuya işaretleyelim. Hikayelici metin. 7. etkinlik. Aşağıdaki metni okuyalım. İzmir Seferihisar. Seferihisar İzmir'in 44 km güneyinde yer alan 30 bin nüfuslu bir ilçedir. Türkiye'de Città Slow yani sakin şehir birliğine seçilen ilk ilçedir. Seferihisar 49 km uzunluğundaki sahili boyunca Ege Denizi'nin keşfedilmemiş zenginlikler arasında yer alır. Seferihisar'ın limanı olan Sığacık'ta sakin şehir atmosferinin en yoğun şekilde hissetmek mümkündür. Bölgeyi keşfetmek isteyen birçok kişi için çekici olan Sığacık, antik kentlere ve doğal güzelliklere sahiptir. Sığacık ayrıca rüzgar sörfü yapanlar ve kaya tırmanıcıları açısından da çekici bir özelliğe sahiptir. Bu bölgede Teos antik kentinin kalıntıları görülebilir ve kıvrılan koyda küçük bir kalede göze çarpmaktadır.
Sayfa 243. Huzur metni ile bu metni konu bakımından karşılaştıralım. Okuduğunuz metinde tanım yapılırken huzur metninde huzurun tanımı ve neyi ifade ettiği kişiden kişiye değiştiği anlatılmıştır. Her ikisinde de huzurlu bir ortamın anlatıldığı söylenemez. C. Kralın düşüncesine katılıyor musunuz? Kesinlikle kralla aynı fikirdeyim, katılıyorum. 8. etkinlik. Fırfırlı şiir. Uyandım baktım ki bir sabah güneş vurmuş içime. Kuşlara yapraklara dönmüşüm. Pırpır eder durur bahar rüzgarından kuşlara yapraklara dönmüşüm. Burada şiirde yazarın vuran güneşle mutlu, huzurlu ve heyecanlı hissettiği anlaşılmaktadır. 9. etkinlik. Huzurlu geçirdiğiniz bir gününüzü arkadaşlarınıza, evet en mutlu olduğunuz, en huzurlu olduğunuz bir gününüzü arkadaşlar kısaca arkadaşınıza anlatabilirsiniz. Sayfa 244, 10. etkinlik. Sizce huzurlu ortam nasıl olmalıdır? Bence huzurlu ortam insanların birbirini sevdiği, konuştuğu, anladığı, saygı duyduğu ve anlayışlı olduğu yerdir.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.